Fırtına nedeniyle binanın çatısı böyle uçtu. Gaziantep'te rüzgar nedeniyle çatılardan düşen kiremit gibi bazı malzemeler araçlarda hasara yol açtı. Beştepe mahallesinde demir ve ahşap malzemeden yapılmış kameriye rüzgarın etkisiyle savrularak park halindeki araçlara çarptı, istinat duvarı yıkıldı. Olayın ardından istinat duvarının yanındaki sahada top oynayan çocuklar olaydan yara almadan kurtuldu. Gaziantep Valisi Davut Gül ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin hasarın oluştuğu bölgelerde incelemelerde bulundu. Vatandaşları dinleyen Davut Gül, hasar tespitinin yapıldığını söyledi.
Burada şiddetli fırtınadan dolayı bazı binaların çatıları uçtu. Uçan çatılarla beraber bazıları balkonlara değdi, bazıları araçlara zarar verdi. Tesellimiz herhangi bir can kaybının olmaması. Şu an hem belediyelerimizle beraber, Büyükşehir Belediye Başkanımız, burada kaymakamımız, emniyet, AFAD koordine şekilde zararları tespit ediyor.